Sizi böyle gönderiyorlar buralara. Havadan havadan konuşuyorsunuz. Ben senin kim olduğunu tanımam. Ama beni burada iyi tanırlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Teşkilat dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde Serdar'a ne olacak? Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Dizide Türk Teşkilatı'nın gücünü görmek bize gerçekten gurur verdi. Peki ya şimdi yeni bölümde neler yaşanacak? Diziden ayrılacak ve diziye yeniden katılacak oyuncular kim? Zehra ile Serdar sevgili mi oluyor? Hakkı dayının oğlu babasının yaşadığını öğrenecek mi? Serdar diziye veda mı ediyor? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Teşkilat dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde ekip Yıldırım'a karşı yepyeni bir plan hazırlığı içerisine giriyor. Yeni bölümde Ceren yeniden Serdar'ı tuzağın içine çekiyor. Bu sırada Halit Başkan Yıldırım'la tekrardan yüz yüze gelecek. Yeni bölümde Serdar geçmişte Yıldırım'la bir bağlantısı olduğunu anlayacak. Yakında Serdar nihayet Zehra'ya duygularını açacak, o da ona aşık olduğunu söyleyecek. Bunları duyan Zehra, Serdar'ın kendisine olan aşkından dolayı şaşkınlık içerisine girmiş olsa da Serdar'a karşı o da aynı duyguları hissettiğini itiraf edecek. Serdar'ın kaçırılması ekibimizin moralini haylice bozmasına karşılık ekibimiz bunun da üstesinden gelerek Serdar'ı kurtaracak. Lakin dizimizin yeni bölümlerinde bir müddet Serdar yer almayacak maalesef. Hakkı dayının oğlu zamanla babasının yaşadığını öğrenecek. Mete Başkan'ın ekibe yeniden katılmasıyla Yıldırım köşeye iyice sıkışıyor. Yeni bölümde Yıldırım teşkilatı zor duruma düşürmek için Avrupa'dan yardım isteyecek. Yıldırım almış olduğu destek ile büyük bir saldırı planlayacak. Diğer yandan ekip Yıldırım'ın izini sürmek için harekete geçecek. Bu konuda Ceren'den yardım bekleyen ekip Ceren'in de ihanetine uğrayacak. Yeni bölümde Yıldırım'ın planları tamamen alt üst olacak. Diğer yandan Ceren, Zehra'ya karşı tehlikeli bir plan hazırlığında olacak. Ancak Zehra, Ceren'i ölümle yüz yüze bırakacak. Yakında Serdar'ın öğrendiği şeyler onun hayatını tamamen alt üst edecek. Teşkilat dizimizde en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Videomuz bu kadardı. Diğer fragmanlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın.